İyi akşamlar. yirmi bir Ocak Çarşamba sol T V Haber Bülteni öne çıkanlarla başlıyor. Suriye'de iktidar paylaşımı mücadelesi A B D'nin H T Ş'yi galip ilan etmesiyle sonuçlandı. A B D'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Genel Valisi Barrack, Suriye'de on yılı aşkın süredir devam eden ortaklığın sona erdiğini ilan etti. S D G Komutanı Mazlum Abdi, iki gün önce reddettiği teslim şartlarını dün kabul etmek zorunda kaldı. Suriye'de S D G'nin geri çekilmesinin ardından tepkiler umulduğu gibi güçlü olmadı. Öcalan süreç devam ediyor dedi. DEM Parti'nin Nusaybin'deki toplantısı sırasında bir grup sınır hattına gitmek istedi. Sınır hattı yakınındaki Türk bayrağının indirildiği görüldü. Gruba polis ekipleri tarafından müdahale edildi. Tuncer Bakırhan açılımın mimarı Bahçeli'ye yüklenirken Bahçeli DEM Parti'yi Öcalan'ın yanında mı yoksa karşısında mı olduğuna karar vermeye davet etti. A B D Başkanı Trump, Washington'da düzenlediği basın toplantısında ikinci başkanlık döneminin ilk bir yılını sanırım Tanrı benden memnun diye değerlendirdi. Grönland konusunda tehdidini yineleyen Trump'ın bir yılı emperyalist kampta yeni tartışmalara yol açtı. Kanada Başbakanı Carney, Davos'ta yaptığı konuşmada uluslararası sistemin geldiği noktayı kopuş aşaması olarak nitelendirdi. Kaliforniya'nın Demokrat valisi Newsom, Trump'ı geriletmek için suratına yumruk atmaları önerisinde bulunduğu Avrupalı liderlere omurgalı davranmaları çağrısında bulundu. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, çareyi Çin'den Avrupa'ya yatırım yapmasını istemekte buldu.
Suriye'de cihatçı H T Ş ile ana omurgasını P K K'nın oluşturduğu S D G arasındaki iktidar paylaşımı mücadelesi her iki tarafın da patronu olan A B D'nin kararıyla tövbekar terörist Colani liderliğindeki H T Ş'yi galip ilan etmesiyle sonuçlandı. Bu kararda H T Ş yönetiminin Paris'te imzalanan anlaşmayla İsrail'e bağlılığını kanıtlaması önemli rol oynadı. A B D'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Genel Valisi Barrack dün akşam uzun bir sosyal medya paylaşımı yaparak Suriye'de on yılı aşkın süredir devam eden ortaklığın sona erdiğini ilan etti ve deyim yerinde ise Y P G'ye hayatta başarılar diledi. Barrack, Y P G önderliğindeki Kürt siyasi hareketinin Suriye'de A B D'ye çok yararlı hizmetlerde bulunduğunu, ancak Esad'ın devrilmesinin ardından koşulların değiştiğini ve buna artık ihtiyaç kalmadığını, Şam yönetiminin Kürt halklarına tanıyacağını söylediği hakların geçmişteki duruma göre ciddi bir iyileşme sayılması gerektiğini belirtti. A B D askeri varlığının bölgede kalıcı olmayacağını ve Suriye'de federalizm içermeyen bir düzeni desteklediğini söyleyen Barrack, Kürt siyasi liderliğinin petrol sahalarının, sınır kapılarının ve IŞİD militanlarının tutulduğu cezaevlerinin denetimini tümüyle Şam yönetimine terk etmesinin yanında S D G savaşçılarının bireysel olarak H T Ş ordusuna entegre edilmesini öngören on sekiz Ocak mütabakatına uyması gerektiğini de hatırlattı.
Halep, Rakka, Deir Zor derken Suriye'nin kuzeydoğusunda Haseke, Kamışlı yöresi ve Kobane cemine sıkıştırılan S D G havlu atmak zorunda bırakıldı. Askeri ve politik gücünün önemli bir bileşeni olan Arap aşiretlerin A B D'nin somut desteğini elde eden Şam yönetimi tarafına geçmesiyle birlikte S D G P K K'nin Suriye'deki kolu olan Y P G'ye indirgenmiş oldu. S D G komutanı Mazlum Abdi iki gün önce reddettiği teslim şartlarını dün kabul etmek zorunda kaldı. P K K'nin direnmeye devam çağrıları Suriye alanında yeni jeopolitik gerçeklerle sınanıyor. Y P G askeri anlamda büyük bir yenilgi almasa da siyasi anlamda ağır bir bozguna uğradı. A B D'nin yüzüstü bıraktığı Y P G umutsuzca bir gayretle İsrail'i denkleme dahil etmeye çalışıyor. Rojava Özerk Yönetimi Dış İlişkiler Sorumlusu İlham Ahmet, İsrailli yetkililerle temas halinde olduklarını ve Tel Aviv'den gelecek desteğe açık olduklarını söyledi. İsrail'in A B D'deki sesi Senato Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Senatör Lindsey Graham'ın S D G'nin lehindeki feryatlarının değiştiremediği durumu bu girişiminin değiştirebileceği ise çok şüpheli. Bölgedeki son durum ise şöyle. Şam yönetimi Abdi'ye Perşembe gününe kadar teslim şartlarını kabul etmesi için süre tanıdı ve süreli bir ateşkes ilan etti. A B D'yi arkasına alan Colani yönetimi bu süre içerisinde Haseke ve Kamışlı'ya saldırmayacağını, yöredeki Kürt köylerine de girilmeyeceğini, buralarda yerel güçlerin güvenliği sağlayabileceklerini duyurdu. Dün gece çatışmaların yer yer devam ettiği haberleri gelmekle birlikte bugün durum daha sakin görünüyor. Gelinen noktada Suriye'de A B D ve İsrail destekli gericilik güçlü bir mevzi elde etmiş görünüyor. Bu Türkiye için de bölge halkları için de kötü haber. Ancak kalıcı olup olmayacağını zaman gösterecek. Suriye'nin Kürt bölgesi Suriye'nin düşmesine benzer bir biçimde birkaç günde düştü. A B D arkasından çekilince S D G ve Y P G kuvvetleri barbar cihatçıların önünde dağıldı ve geri çekildi. Rojava'dan geriye Kobani, Haseke ve Kamışlı kaldı. İçerideki tepkiler de umulduğu gibi güçlü olmadı. DEM Parti toplantısını Nusaybin'de yapmasa ve toplantı sırasında polisle yaşanan itiş kakış ve bayrak indirme girişimi olmasa görünür olmaktan bile uzak kalacaktı. Dün gösteriler yapıldı, bitti ve herkes evine döndü. Öcalan süreç devam ediyor dedi. S D G'nin doğal sınırlarına döndüğü de genel kabul görüyor. Eş başkanların konuşması sırasında bir grup sınır hattına gitmek istedi. O gruba polis ekipleri tarafından müdahale edildi. Müdahale sırasında biber gazı ve toma kullanıldı. Her zaman olduğu gibi polisin önüne geleni tekmelediği gözlendi. Ardından Nusaybin Kamışlı sınır hattında bazı saldırganlar tarafından Türk bayrağı indirildi. Dünden kalanlardan biri de DEM Parti ve Sol Sosyalist Partilerin Kürt halkının ve ezilen tüm Orta Doğu halklarının yanındayız başlıklı ortak bildirisiydi. Bildiriyi imzalayanlar D B P, DEM Parti, Devrimci Parti, E H P, E M E P, E S P, Halk Evleri, S M F, SODAP, S Y K P, TÖP ve Yeşil Sol Parti olarak sıralanıyordu. Bu kadar sol partinin toplanıp imzaladığı bildiride bölgedeki esas oyuncu olan A B D, İngiltere ve İsrail kendine yer bulamamıştı.
DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları Nusaybin'deki toplantıda Halep'te Kürt halkına yönelik amansız bir katliam başlatıldı. Bu katliamı başlatan herkesi kınıyoruz dedi. Diğer eş başkan Tuncer Bakırhan ise Sayın Devlet Bahçeli P K K'nın kurucu önderi diyor ama onun dediğini yapmıyor. Her karışı temizlenmeli, kurutulmalı diyor. Sen kuru temizlemeci misin diyerek açılımın mimarı Bahçeli'ye yüklendi. Bu açıklamaların ardından M H P lideri Devlet Bahçeli ile A K P Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün görüşeceği duyuruldu. Ancak Bahçeli görüşmeyi beklemeden yaptığı yazılı açıklama ile tepkisini belli etti. Türk bayrağının indirilmesinden DEM Parti'yi sorumlu tutan ve Nusaybin'deki konuşmalara hedef alan Bahçeli şunları söyledi. Özellikle DEM eş başkanı Tuncer Bakırhan'ın dikkat, ciddiyet, fehamet, nezaket, mehabet, mensubiyet, mesuliyet, kemaliyet, akli ve vicdani duyarlılık taşımayan gafil konuşmasının mahut tahrik ortamının tansiyonunu iyice artırdığı bir gerçektir. Açıklamanın asıl ilginç yanı Bahçeli'nin DEM Parti'yi P K K'nın kurucu önderinin yanında mı yoksa karşısında mı olduğuna karar vermeye davet etmesiydi. Öcalan'ın dediği gibi süreç devam ediyor ama her geçen gün ağırlıklarından bir kısmından daha kurtulmak zorunda kalıyor. DEM Parti'de atılırsa uçuşa geçmesi kaçınılmaz.
With Iran, they were gonna hang.
A B D Başkanı Trump, Washington'da bir basın toplantısı düzenleyerek ikinci başkanlık döneminin ilk bir yılını değerlendirdi. Toplantının ruhunu özetlemek istersek Trump'ın toplantıda söylediği bir cümleyi aktarabiliriz. Sanırım Tanrı benden memnun. Trump kendisini bolca övdüğü konuşmada Grönland konusunda ne kadar ileri gidebileceğimi göreceksiniz diyerek NATO müttefiklerini tehdit etmeyi de ihmal etmedi.
Another, I called Germany.
Trump aşınan ve gerileme sürecine giren emperyalist hegemonyanın son çaresi olarak sahneye taşınmıştı. Bir yıl içindeki icraatı kaçınılmaz sonu hızlandıracağı kuşkularını emperyalist kamp içinde dahi güçlendirmiş gibi görünüyor. A B D'nin kuzey komşusu ve Atlantikçi kapitalist düzenin önemli dişlilerinden biri olan Kanada'nın Başbakanı Carney'in kapitalizmin geleneksel toplaşma mekanı Davos'ta yaptığı konuşma geniş ilgi uyandırdı. Carney, uluslararası sistemin geldiği noktayı bir geçiş değil bir kopuş aşaması olarak nitelendirdiği ve küreselleşme olgusunun sonuna gelindiğini söylediği konuşmasında ciddi itiraflarda bulundu. Carney, kurallara bağlı dayalı uluslararası düzen anlatısının gerçeği tam yansıtmadığını ve güçlü aktörlerin kendilerini bu kuralların dışında tutabildiğini, dünya ticaretinin asimetrik bir yapısı bulunduğunu, uluslararası hukukun adamına göre uygulandığını eskiden beri bildiklerini ama kendi çıkarlarına uyduğu için yıllardır bunları gizlemeye çalıştıklarını belirtti. Trump'ın ilk başkanlık döneminden beri Kanada'yı A B D'nin bir eyaleti haline getirmek istediğini sık sık dile getirdiğini, Kanada'nın geçen hafta Çin Halk Cumhuriyeti ile kapsamlı bir ticaret anlaşması imzaladığını da bu vesileyle hatırlatmış olalım.
Trump dışarıda olduğu kadar A B D içerisinde de bir karın ağrısı. Trump'ın sık sık hakaretlerinin hedefi olan Kaliforniya'nın demokrat valisi Newsom da Davos'ta Avrupalı liderlere Trump'a karşı omurgalı davranmaları çağrısında bulundu. Trump'a karşı nezaketin işe yaramadığını söyleyen Newsom, Trump'ın saldırganlığının gücünden değil güçsüzlüğünden kaynaklandığını ima ederek Avrupalı liderlerin agresif davranmaları ve Trump'ı geriletmek için suratına yumruk atmaları gerektiğini belirtti. Trump'ın şu sıralar hedef tahtası belirlediği liderlerden Fransa Cumhurbaşkanı Macron da Davos'ta resmen Çin'den yardım istedi. Macron, Avrupa'nın bazı sektörlerde doğrudan Çin yatırımlarına ihtiyaç duyduğunu belirtti. Macron, A B D'nin Grönland'a el koyma niyetiyle bağlantılı olarak gümrük vergileri getirmesinin kabul edilemeyeceğini vurgulayarak Avrupa'nın benzer tedbirlerle buna karşı koyabileceğini de söyledi.
One, not to protect their own companies and their own.
Başkan Trump'ın bir yıl içinde tetiklemeyi başardığı kendi kampı içerisindeki isyan ve bozgun havası küresel hegemonya bağlamında köklü bir değişikliğe yol açabileceği gibi dünya halklarının bugünleri dahi arayabileceği bir kaos yaratma ihtimalini de barındırıyor. Patronların kar hırsı, alınmayan önlemler, denetimsizlik sonucu insan hayatı hiçe sayıldı. Aradan bir yıl geçti ancak Kartalkaya otel yangını faciasında yakınlarını kaybedenlerin adalet mücadelesi hala sürüyor. yirmi bir Ocak iki bin yirmi beşte Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de meydana gelen faciada hayatını kaybeden otuz dördü çocuk yetmiş sekiz kişi için yangının çıktığı otelin önünde anma töreni düzenlendi. Faciada yitirilenler yangının başlangıç saati olarak bilinen saat sıfır üç on yedide otelin dış cephesine projeksiyonlarla isimleri yansıtılarak anıldı. Bolu birinci Ağır Ceza Mahkemesi aralarında otel sahibi, ailesi ve belediye yetkililerinin de bulunduğu yirmisi tutuklu, otuz iki sanığın yargılandığı davada yetmiş sekiz kişinin ölümünden sorumlu olduğuna hükmederek on bir sanığa ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası vermişti. kırk dört kişi ise müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme sanıklar lehine herhangi bir indirim uygulamadı ancak tüm sorumlular yargılanmamıştı. Tepkiler üzerine başsavcılık ihmali olduğu değerlendirilen bazı bakanlık personeli için izin istedi. Ancak Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bazı isimler bakımından soruşturma izni verilmemesi kararı aldığı öne sürüldü. Danıştay'a yapılan itirazın ardından bakanlıkta görevli dokuz personel için soruşturma izni çıktı. Adalet mücadelesini sürdüren kayıp yakınları çabalarının sonuçlarını görebileceklerini düşünüyorlardı ki savcılığın girişimi acılarını bir kez daha katladı.
Davada verilen cezaları fazla bulan savcı istinafa başvurdu. Olası kastla öldürme ve yaralama suçundan ceza alan sanıklardan otel sahibinin eşi, iki kızı ve otel müdürünün de aralarında olduğu bazı sanıkların bilinçli taksirle cezalandırılmasını talep etti. Yangında eşi Ceren Yaman Doğan ve on altı yaşındaki kızı Lalin'i kaybeden Rıfat Doğan, itirazın hangi sebeple yapıldığını sordu. Soldan Özkan Öztaş'a konuşan Doğan, adalet arayışında herhangi bir leke gelmemesi adına mücadele ettiklerini ifade ederek savcılık makamına seslendi. Bu süreçte adalet duygusuna bir leke gelmemeli. Hiçbir vicdan bunu kaldıramaz. Ben savcılık makamına şunu söylüyorum. Evlerine gidip karılarına sarılıp çocuklarını öptükleri zaman gözlerinin önüne bizim yetmiş sekiz tane canımızın buz gibi metal masada yatan cansız bedenleri gelsin. Bizim başımıza gelen onların başına mı gelmeli bizi anlamaları için? İktidarın göstergeleri bildiği gibi göstermeden sorumlu istatistik örgütü TÜİK iki bin yirmi beş yılı konut satışları istatistiklerini yayınladı. İstatistikler konut satışlarında bu yıl ciddi bir artış olduğunu gösteriyor. Öyle ki iki bin on dört iki bin yirmi iki arasında düzenli bir yükseliş gösterip iki bin yirmi üçte düşen konut satışları iki yıllık ard arda yükseliş sonrasında zirve yapmış. iki bin yirmi beş yılında bir milyon altı yüz seksen sekiz bin dokuz yüz on konut satılmış. bir milyon altı yüz seksen sekiz bin dokuz yüz on konut satın alınmış diye de okunabilir. Bu sayı iki bin on dört yılında bir milyon yüz altmış beş bin üç yüz seksen iki idi. Bu yükselişi aman iyi millet başını sokacak bir eve kavuşuyor besbelli diye yorumlamaksa maalesef mümkün değil. Bir kere aynı dönemde oturduğu evin sahipliği oranı düzenli bir düşüş gösteriyor. iki bin on dört yılında yüzde altmış bir iken verisine sahip olduğumuz son yılda iki bin yirmi dörtte bu oran yüzde elli beşe geriledi. Köy, kent, kasaba hepsi birlikte barınanların sadece yüzde elli beşi kendi evinde yaşıyor. Konut satışlarındaki artışın kaynağı sonunda barınacak bir evi olanlar değil. Konut değerlendirme uzmanları, piyasada iş yapanlar ve iktisatçılar aynı yorumu yapıyor. Gayrimenkule yapılan yatırım artıyor. Yani evi olmayanlar değil, parası olanlar ev alıyor. Çünkü konut fiyatlarındaki artış ya da paracıların sevdiği deyişle gayrimenkulün yaptığı prim banka faizi ya da döviz kuruna göre daha yüksek. Bu yüzden parası olan ev alıyor ve kiraya veriyor. Burada da ilginç bir veri var. Kira çarpanı deniliyor. Yani bir ev alıp kiraya verenin aldığı kirayla ev fiyatını kaç ayda ya da yılda karşıladığı verisi. iki bin on dört başında bu iki yüz elli aymış. Yani kabaca yirmi bir yılda alınan kira evin parasını çıkartıyormuş. Türkiye ortalaması. iki bin yirmi ikide bu üç yüz yirmi sekiz aya çıkmış. Bu yükselişin nedeni de aslında pandemiyle bağlantılı nedenlerle kiraların bir süreliğine düşük kalması. iki bin yirmi beş sonunda değer iki yüz bir aya çekilmiş. iki bin on dörtten bu yana ev alıp kiraya verenin kirayla evin parasını çıkarma süresi yirmi bir yıldan on yedi yıla düşmüş. Yani parası olan gayrimenkule yatırdığında sadece gayrimenkulün zamanla değer kazanmasından değil, kiraların da yüksek olmasından kazanıyor.
Bu arada bu değerin görece yüksek olduğu il İstanbul. Yani İstanbul'da bir konutun kirayla kendi değerini çıkarma süresi ortalama olarak daha uzun. Maalesef bunun da şöyle bir nedeni var. Yüksek fiyatlı lüks konutların oranı İstanbul'da daha fazla. Bunlara sahip olanlar için kiranın yatırdığı parayı çıkarması pek öncelikli değil. Ortamlarda TÜİK verileri konut satışları patladı şeklinde veriliyor. Siz bunu milyonlarca aile insanca yaşayacak bir barınağa sahip değilken yatırımcılar bol bol ev alıyor diye okuyun. Yani konut satışlarının patlaması ülkede zenginlik artarken yoksulların bundan pay almak şöyle dursun yoksullaşıyor olmasıyla ilgili. İsyan birkaç yıldır sürüyordu. Yoksul kalabalıklar ayaktaydı. İsyan bir ulusal meclis kurularak bastırılmaya çalışıldı, sonuçsuz kaldı. on dört Temmuz'da Bastille baskını gerçekleşti. Şiddetin yayılmasından ürken Ulusal Meclis'in ilk tepkisi Fransız halkına oy hakkı tanımak ve feodal düzeni ortadan kaldırmak oldu. Ancak iç huzursuzluk devam etti ve bin yedi yüz doksan üçte Kral on altıncı Louis'nin idam edilmesiyle zirveye ulaştı. Terör döneminin kapısı açılmıştı. Hapsedildiği yerden alınan kral askerlerin eşlik ettiği bir atlı arabayla Paris sokaklarından geçirilerek devrim meydanına getirildi. Eski düzenin sembolü on altıncı Louis on binlerce yurttaşın bakışları arasında giyotine doğru yürüyordu. Ulusal muhafız taburlarının çevrelediği sehpa ve giyotin monarşinin son sahnesini kapatmaya hazırdı. Devrimden sonra yurttaş Kape diye hitap edilen eski kral on altıncı giyotin karşısında durdu. Üzerindeki palto çıkarıldı ve gömleğinin yakası açıldı. Elleri bağlandı, sehpaya çıkmasına yardım edildi. Boynu kalın olduğundan giyotinin yarım ay biçimindeki oyuna tam olarak oturmadı. Cellat ağırlığını kullandı, işlemi tamamladı. yirmi bir Ocak bin yedi yüz doksan üçte kralın vücudundan ayrılan başı halka gösterildi. Meydanı dolduran kalabalık yaşasın Cumhuriyet diye karşılık verdi bu gösteriye. on altıncı Louis'nin idamı monarşiyi ilga eden devrimin bir güç gösterisiydi. İhtilal-i Kebir o gün pek çok sanat yapıtına ilham kaynağı olmasının yanı sıra tüm Avrupa kıtasını aydınlatan bir kıvılcımı ateşledi. Dünya bugün o devrim ve o idam sayesinde dönmeye devam ediyor.
Sol T V'nin yirmi bir Ocak Çarşamba günü için hazırladığı haber bültenini izlediniz. Hafta içi her gün ülkeye ve dünyaya farklı bir gözle bakmak için gözünüz Sol T V'de olsun.